Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Efendim ben İsmet Bora Büyüköner. Eski Genelkurmay Bilgi Sistemleri Daire Başkanıyım. Daha sonra bir 10 yılda Aselsan'da Genel Müdür Danışmanı olarak görevim var. Aynı zamanda baş mühendis olarak da. Daha sonra 30 yıldır da Türkiye Bilişim Derneği üyesiyim. Eski Ankara, TBD Ankara Şubesi onursal üyesiyim. Şu anda savunma sanayimize, özellikle bilişim ağırlıklı olarak savunma sanayimize ilgili proje ve gelişmeleri takip ediyorum. Bilgi ve görüşlerimizi arkadaşlarımızla, gençlerle paylaşıyoruz.
Türkiye Bilişim Derneği'nin 42. Ulusal Bilişim Kurultayı'ndasınız. Bu kurultayın önemi nedir? Etkileşimi nasıl buldunuz?
Efendim şu anda bu kurultay özellikle gençlerimiz için çok değerli. Ve görüyorum ki kurultayda gençlerin katılımı oldukça fazla. Bu eski girişimci olarak bizleri çok memnun ediyor, çok mutlu ediyor. Ve şu anda bilişim kurultayında, bu kurultayda üzerinde duracak olan konulara bakarsak gerçekten hepsi çok değerli. Özellikle şu anda dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik alanları, eğitim, bilgi teknolojilerinin uygulanması, bu konuda yapılan gerek çalışmalar ve sunumlar oldukça bizim için ve özellikle gençler için çok değerli.
Dijital dönüşüm sizin için ne anlam ifade ediyor?
Efendim şu anda artık bildiğiniz gibi neredeyse yazma kalkıp konuşmayla her şeyi halletme durumuna geçiyoruz. Ve her şey dijitalleşmeye başladı. İşte ne bileyim kuantum bilgisayarlar, teknolojisi gelişiyor ve önümüzde tahmin edemeyeceğimiz kadar bizim işlerimizi yapabilecek çok daha değişik olanaklar olacak. Bu şekilde çok önemli bir gelişme olarak görüyorum dijital dönüşümü. Önemli olan dönüşümün ötesinde bunun sürdürülebilirliği değer taşıyor.
Bu kurultaylara hem kamudan hem özel sektörden, akademiden çok fazla katılımcı geliyor. Ortak akıl dedikleri, ortak masa dedikleri bir düşünce etrafında toplanıyorlar. Aynı zamanda yaş olarak da çok fazla genç arkadaşımız bulunuyor burada. Sektörden de ileri gelenler mevcut, yer alıyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Efendim şu anda bir kere bilişim konusunda bir kere üniversite ve özel ve kamu işbirliğinin sağlanması çok önemli. Akademi kesiminden işte genç öğrencilerimiz, akademisyenler katılıyor. Savunma veya bilişim sektöründen özel ve kamu kuruluşlarının değerli temsilcileri katılıyor. Ve bunların buluşması, birbirleri arasında bilgi alışverişinde bulunmalarına bu kurultay bir olanak sağlamış oluyor. Bu bakımdan çok değerli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.